Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Bursa'da Uğur'un yanına geldik. UK Garaj. Kendisi de benim gibi Mazda'cı. O da senelerdir Mazda kullanıyor. Hepsini anlatacağız şimdi. Sahibinin gözünden Lantis'i dinleyeceğiz. Şimdi Uğur'u tanıyalım.
Kardeşim öncelikle hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Adım Uğur. Firma olaraktan yeniyiz, isim olaraktan yeniyiz ama Lantis olaraktan da yıllardır Lantis'in içindeyim, Mazda'nın içindeyim. Yani hemen hemen yine bir 7-8 senedir Lantis'le beraberim.
Gruplarda da varsın zaten Facebook'ta.
Yani gruplarda da vardı. Zaten benim ilk arabam da seninkinin aynısıydı.
Bunun aynısı mı?
93 modeldi.
Ne renk?
Mavi renk.
Mavi renk.
Yani bu da çok süpermiş maşallah var yani.
Beğendin mi? Gerçekten söyle ama.
Beğendim.
Video için değil bak.
Yani bir Mazdacı olaraktan cidden beğendim yani.
<laughs>
Hatta o tampon detayı falan da süper olmuş.
Değil.
Bence tek olmuş yani. Daha önce de görmedim bu tarzda.
Değil mi?
Ya bizim arabamız klasik Lantis. Yani biz kendimizce ekstralar katmaya çalıştık, güzelleştirmeye çalıştık.
Ben
<clears throat> Aynı zamanda ben bunları zaten elektrik işlerini yapıyorum. Sağ olsun gruplarda da bizi tanıyan arkadaşlar var. Yani yerimizi bilenler var, gelenler oluyor. Sen de hoş geldin tekrardan.
hoş bulduk tekrar, eyvallah. Şimdi ama bu araba öyle bir araba ki şu an tüm gençlerin dikkatini çekiyor.
Evet.
Hani korkuluyor evet ama parça durumundan dolayı. Ama öyle bir tasarım var ki eskiden beri en ikonik arabalardan birisi.
Yani eskimeyen arabalardan bir tanesi aslında. Yani zaten araştırdığın zaman da Mazda arıza bakımından en az arıza açan arabalardan bir tanesi.
Değil mi? Her yerde belli zaten o.
Tabii. Yani bana gelen arabaların da zaten söktüğüm çoğu parçası fabrikasyon çıkıyor. Daha yeni yeni arızalanan veya işte arızalanmak üzere olan parçalar çıkıyor. Yani ben memnunum. Kullanıcıları da memnun ama piyasada işte Mazda'ya karşı böyle bir ön yargı var ama <clears throat> bence güzel araba.
Ön yargı var.
Değer yani.
Şöyle söyleyeyim, alacak olanlara mesela neyine dikkat etmesini önerirsin ya da ne yapmasını, nereye baktırmasını bir öneriler verirsen.
Yani öncelikle kurcalanmış olmaması lazım. Çünkü usta bakımından bunların piyasada az usta var bakan. Herkes kasaplara götürdüğü için arabalar biraz hor kullanılmış oluyor.
Evet, kasap ustalar önemli arkadaşlar.
İşte yani kasap ustalara dikkat edelim.
Mesela adam neyine baksın? Atıyorum bir ufak bir detay ipucu var mesela. Adam şuradan anlar, buradan anlar gibisinden.
Yani motor içi elektrik tesisatı özellikle. Çünkü bunlarda sensör olaraktan sensör grubu çok var.
Çok önemli değil mi?
Herhangi bir sensörü çalışmasın tüm aksamı etkiliyor.
Evet.
Mesela örnek vereyim. TPS sensörü yakıtı ayarlıyor, rölantiyi ayarlıyor. Orijinal değilse yan sanayi takmışlarsa bu arabadan randıman alamazsın.
Yani düzgün binemezsin, arabadan soğutur seni.
Ne yapar mesela araç? O yan sanayi.
Yani tekleme yapar, çekiş düşüklüğü olur, rölanti bozukluğu olur.
Ha. O da arabadan soğumaya insanı iter yani.
Evet. Yani bu arabalarda biraz dikkat edeceksiniz orijinal parçalarına.
Senin bir kaputu açalım ya. Bir de kaput içini gösterelim.
Açalım.
İçeride sadece işlem yapacağız. Olur mu hocam?
Ama şu önden görüntü 10 numara değil mi arkadaşlar? Harbiden çok ikonik bir araba ya. Mazda bir ayrı bir şey ya. Bu yüzden Mazdacıyız zaten. Farlar da sarı. Birazdan onları göstereceğiz. Çok tatlı görünüyor. Bu arada hemen motor içini anlat sen ustam bize. Sesi çok güzeldi arabanın çünkü. Ne yaptın bu arabaya?
Yani motor işi olarak da şu an sadece hava filtresi var.
O sesi bu mu veriyor? Çok iyi ses.
Evet. Yani arabada başka düzeni, orijinalliği bozacak başka bir ekstra yok. Motor sesi zaten gayet güzel arabanın. Kullanıcıları bilir. Dodge motor 1.8 çift egzantrik.
Kaç beygir?
Orijinalinde 115-120 beygir arası geliyor. Tabii ufak oynamalarla biraz arttırabiliyorsun ama distribütörlü model olduğu için çok beygir gücüne, yani harici beyindir, turbolamadır. Bu çok müsait bir araba değil. Yani yapanlar var ama orijinal kalması bence daha stabil.
Randıman almazlar değil mi? Şey falan orijinal mi senin distribütör falan?
Tabii distribütörü.
O çok önemliymiş galiba, öyle duyuyorum.
Arabada yan sanayi hiçbir sensör, hiçbir parça yok şu an.
Ha.
Yani her şey orijinal.
Bu kablolar falan hepsi made in Japan.
Evet, Japon olaraktan kabloları olsun, sensörleri olsun.
Ben şey taktım. NGK taktım benim arabaya mesela. Atıyorum bunlar mı daha iyi yoksa orijinal mi? Diyeceğim orijinaldir tabii muhtemelen.
Tabii yani şimdi NGK da güzel marka, Japon malı.
Değil mi?
Ben de zaten NGK kullanıyorum. Aynı zamanda Denso da kullanıyorum. Denso zaten bunların çoğu parçasında Denso marka çıkıyor.
Hmm.
Mitsubishi ile ortak çalışmalar var. Mesela bunun distribütörü Mitsubishi.
Hadi ya.
Tabii <clears throat> Mix valfleri Mitsubishi geliyor. Yani Mitsubishi ile Mazda zamanında ortak çalışmış. O şekilde.
Ama motor içi güzel görünüyor ya. Şeyi beğendim. Hava filtresi falan güzel duruyor. Bak bu da şu orijinal kapak da dikkatimi çekti.
Evet.
Radyatör falan hepsi orijinal değil mi?
Evet, radyatörü falan.
Ya onlar önemli ya.
Ya radyatörü ben değiştirdim de biraz orijinale sadık kalmayı tercih ettim. Yine Japon malı.
Ha, anladım. Şey yapalım, arabanın içine falan da bakalım ya.
Bakalım.
Geçelim şöyle aracın içine. Belki bir ufaktan şöyle turlarız şurada.
Olur olur, turlarız tabii ya.
Reis sen arkadan al istersen, arka koltuktan. Kapı döşemeleri, torpido falan bayağı iyi ya arabanın. Koltuklar falan bayağı güzelmiş. Baksana bak şimdi koltukları daha yeni fark ediyorum. Reis göster şu koltukları da. Geçebildim mi aracın içine? Baksana abi Japon'un koltuk kumaşı bir başka ya. Maşallah. Şu torpido zaten arabada en sevdiğim şey şu torpidonun orijinal ve şuradaki lambanın yanması da çok güzel bir detay. Ben bu vites topusunu beğendim. Yani bazıları sevmeyebilir ama ben çok sevdim onu.
Evet, bazılarının hoşuna gitmeyebiliyor yani.
Şöyle arabanın içine dar biraz bineyim şuradan.
Ya benim arabadan sonra bu daha böyle spor, daha yarış arabası hissiyatı verdi yani bana.
<clears throat>
Oturum pozisyonu falan da şey, inik.
Koltukları falan zaten yatık. <clears throat> Biraz daha
Yani ben biraz kullanmakta zorlanırım gibi geldi bana. Benim boy kısa ya biraz.
ya şimdi kullanım açısından biraz seri bir araba. Yani çoğu kişi yabancılık çekebiliyor.
<laughs> Değil mi? Kafa kaldırıyorum birden.
Tabii alıştıktan sonra tabii istiyorsanız turlayalım.
Tamam olur, hatta binmişken bir turlayalım. Bir daha binmeyiz arabanın içine. Bu arada direksiyon kılıfını beğendim. Güzelmiş.
Kılıfı 2-2,5 sene önce özel yaptırmıştık.
Ha.
Hala kullanıyoruz, sağ olsun yapan arkadaş kaliteli malzeme kullandı.
Ben aracın anahtarını üstüne bıraktım ama senin elemana emanet edelim arabayı.
Sıkıntı olmaz. Ha, eleman burada zaten.
Şu camı versene, kilitli mi?
Yok, kilitli değil. Kim kilitli? Ha, kilitliymiş.
Araba sana emanet. Arabayı da emanet ettik. Arabanın konforu şimdiden belli etti daha yola çıktığı gibi ya. Ya Bursa'nın da sokakları biraz dar arkadaşlar, böyle bazen sıkışıp kalabiliyorsunuz yani.
Ya, evet.
Vitese de hemen şak diye geçti.
Evet, vites geçişleri falan güzel yaşına göre. Yani
Abi temiz araba başka oluyor ya, mis gibi. Temiz arabasına bakan insanları daha çok seviyorum. Aman teyzeme.
aman,
Şöyle 4 cam otomatik, direksiz zaten. Tavan da güzel duruyor.
evet.
Siyah.
Mesela tavanımın normalde orijinalde krem rengi geliyor.
Tavan orijinal mi bunun? Aha.
Ben bunu kendim siyah kaplattım.
Bir şey söyleyeyim, 10 numarada olmuş. Çok güzel olmuş bence siyah olması.
Direklerle bir olsun diye. Kapı döşemeleriyle.
Spor araba, spor ya, daha spor bir hava katmış.
Evet.
Klimamız aktif mi?
Klimamız normalde aktif. Radyatörümde, klima radyatöründe ufak bir delik vardı. Yenisini aldım. Daha takma fırsatı bulamadım.
Hı hı.
Ama öncesinde kullanıyordum tabii. Kliması aktifti.
Maşallah arabanın gidişi de çok güzel. Fısır fısır gidiyor.
Yani yüksek devir çeviren bir araba. Yani bastım mı bana alsın.
Sesi güzelmiş.
Hı hı.
<laughs> Güzel bir hissiyatı var seste. Hız olarak kadranı deviriyor mu 240'a kadar?
Ben gördüm. 230'a kadar gördüm.
Ama yine de tavsiye etmiyoruz değil mi?
Tabii yani o hızlara çıkmayı tavsiye etmiyorum tabii ki de.
Harbi harbi ciddi ciddi yatırıyor yani.
Tabii yatırıyor.
Maşallah. Maşallah Mazda'ya maşallah.
Yani mesela 180-200'den sonra da o güveni veriyor sana yani. Tabii arabanın yürüyeni düzgünse.
Değil mi? Yürüyen önemli zaten ya. Hız yaparsın da.
Yani tabii biraz da bakım önemli. Kullandığın lastik ona keza.
Tabii tabii lastik daha önemli zaten.
Ama yine de çıkmayalım tabii bu hızlara.
Ya şimdi yeni Clio'lara falan bindim. Ya hani kötülemek istemiyorum ama gerçekten çok kötü ya.
Evet, şu an
Sıfırına bindim, harbiden kötü abi ya.
piyasadaki çoğu sıfır arabalarda kullanılan malzemeler ben de beğenmiyorum.
Değil mi? Şeye döndük. Üçüncü sınıf ülkeleri, Hindistan gibi ülkelerin arabalarına döndük yani.
Evet,
Hiç hiç iyi değil yani.
maalesef.
Ben de Mazda 3 vardı Power Sense. Belki bilirsin ya da görmüşsündür. Belki de bilmiyorsundur.
Ha, biliyorum Mazda 3'ler.
2017.
Bana da geliyor o tarz Mazda 3 araçlar.
Hmm,
O kasalar da çok güzel bence. Benim hoşuma gidiyor tasarım olaraktan.
çok güzel. Ben yolda her gördüğümde bakarım yani. Hala da içimde bir şey kaldı.
Evet,
Onu da Ankara'dan bir savcıya satmıştık. Bir haftada sattım mesela. Bana dediler yok alma elinde kalır şöyle. Bir haftada araba satıldı.
evet.
6500 kilometredeydi.
Kilometresi falan da güzelmiş.
İşte verdi. Sonra Mazda 2 aldım. Sıfır o da. O da direksiyonun ısıtması bile vardı ya. Mazda Premium ya.
Evet, evet, premium araç.
İstersen çok fazla şey yapmaya gerek yok. Yani dükkana geçelim.
Tamam, geçelim.
Daha sonra seninle müsait olduğum zaman trafikte ya da işte trafik olmayan bir yerde güzel bir hız denemesi de yaparız araçta.
Evet, evet, yaparız.
Neyse senin düşüncelerini alayım. Ver bana kamerayı. Şimdi sen ne hissediyorsun? Sen şimdi eskilerden bilirsin bu arabayı. Anlat bakalım. Çocukluğunda, şeyliğinde, gençliğinde görmüşsündür.
Vallahi bizim çocukluğumuzda böyle arabalar çok lükstü.
Değil mi?
Yani çok lükstü, hatta aslında bizim böyle eski bir mağazacı bir Mustafa amca vardı rahmetli. Onun mağazası vardı.
Allah rahmet eylesin.
Bizim 323 ya 326'ya benzer.
Sonra.
Tam hatırlayamıyorum ama onda vardı. Mahallede biz bakardık yani. Japon derlerdi buna. Japonya'dan gelmiş derlerdi.
Değil mi? İlgi çekiyor değil mi o zamanlar?
Çok ilgi çekiyordu.
Bu kasayı hatırlıyor musun baba?
Bu kasayı sonradan gördüm ben yani. Tam hatırlamıyorum.
Ha. Ama bu kasa da o zaman insanların fena etkisi bırakmıştır bence.
Sonradan. En çok daha Mazda'nın bizim model kasalarından daha çok vardı. Ama ben şimdi bu arabayı ilk defa biniyorum böyle bir arabaya.
Değil mi? Bayağı güzelmiş arabası.
Güzel yani. Güzel, konforlu maşallah.
Maşallah var.
Zaten belli değil kendine.
Şimdi arkadaşlar size şöyle bagajını da göstereyim arabanın. Arka stoplarını da göstereyim. Ben bunları çok beğendim. Bunlar yurt dışından gelmiş. Çok tatlı görünüyor. Arkadan spoiler falan aynı benim araçtaki gibi. Gayet güzel durmuş. Benim hoşuma giden spoilerlar. Açalım bir bagajında içini gösterelim. Bak şu şeyler de güzelmiş ha. Hoparlör detayı. Adam elektrikçi de olunca zaten böyle arabası da cilli gibi oluyor. Bagajı falan gayet güzel. Komple camla beraber açılıyor. Sami gel gel. Uğur'un kuzeni Sami gel. Bakalım araba tesisatın çok iyiymişsin öyle duyduk.
İyiyiz abi, elimizden geldiği kadar.
Ne diyorsun? Yaş kaç senin?
20 abi.
20.
Yani öyle abi ya.
Daha küçük gösteriyorsun ha. Vallahi.
Genciz, yaşlama.
Mazda hakkında ne düşünüyorsun Mazda hakkında?
Abi Mazda güzel araba. Hızlı araba.
Şimdi gençler çok belki şey değil yani çok umursamıyor bu arabayı ama sen ne düşünüyorsun?
Güzel arabalar abi ya.
Sende bir şeyi var mı yani? Bir etkisi oldu mu bu arabanın?
Olmaz mı abi? Arabaya binince inemiyoruz ya.
Değil mi? <laughs> Senin araban da çok güzelmiş. Gel senin arabayı da bir gösterelim ya. Bak şimdi onun arabasını da göstereyim. Arabası çok güzel.
Sen bu arabayı ne amaçla kullanıyorsun? Önce onu bana bir söyle.
Abi tarlaya vurmuyoruz arabayı.
Vurmuyorsun değil mi? Ama <laughs> bu Japon ama bildiğin bir Amerikan gibi olmuş ya.
Yok abi. Öyle oldu abi, bir farklılık oldu.
Sunroof manroof var ya, çok yakışıklı duruyor araba. Maşallah var.
Tesisat dolayını da söktük abi arabayı.
Tesisat yok mu arabada?
Şu an yok abi, söktüm.
Ne kadar para harcadın bu araca?
Abi normalde sadece tesisat zaten 12 110-120 bin lirayı bulmuştu bana.
Tamam.
Komple demo arabasıydı araba.
Hmm.
Komple söktük askerlik muhabbeti geliyor diye.
Abi şu tasarıma baksana ya. Şu kaputunu havalandırmasına baksana. Ya taksiler böyle güzel durmuyor ya. Vallahi maşallah var arabanın.
Farklılık yapalım dedik abi.
Güzel güzel araban. Nissan. Kaç bin araba?
178 bin lira abi.
178 de orijinal.
2003 model orijinal.
Benim
Zaten 12-13 senedir bizdeydi abi araba.
Ha. Bizim Balkız hakkında ne düşünüyorsun? Yorumların nedir?
Maşallah abi. Çok güzel duruyor abi.
Güzel duruyor mu? Millet bunları tarlaya sağa sola vuruyor. Çöp arabası gibi kullanıyor. Biz bak bebek gibi bakıyoruz.
Aynen. Abi değerini biliyor ya.
Ben babamla kullanırken kavga ediyorum bazen, biliyor musun? Yemin ediyorum bak. O direksiyona diyorum binerken direksiyon asılıp binme.
Doğru diyorsun abi.
Bazen aşağı düşüyor direksiyonu.
Doğru abi.
Plastik aksamlarını kurcalatmıyorum mesela. Gençler geliyor oturuyor içeri. Adam geçiyor havalandırma menfeziyle oynuyor sürekli. Ben sevmiyorum kardeşim öyle şeyleri. Bir de eski arabada çok kurcalanmaz.
Tabii abi ya. Onlar. Aynen öyle.
Güneş yorgunluğu var arabalarda. Kırılır, elinde kalır yani, değil mi?
Öyle abi. Güzel boyatmışsın abi de. Boyası falan.
Valla boyatmadım. Boyası böyle aldım. Ben spoiler'ı, tamponu boyattım.
Böyle aldıysan abi boyası çok güzel abi.
He, adam boyatmış. Ama kaputunu boyattım ben bu arabanın. Çünkü kaputunu güzel boyamamış. Macunu basmış. Çatlakları vardı. Bizim boyacı Furkan sağ olsun boyadı. Tampon da %90 tuttu. Birazcık ayrım var ama çok da önemli değil arabada. Sıfır arabadayız sonuçta.
Yok abi. Önemli maşallah ya.
Şu şeyin patladı. Neydi onu da? Ampul patladı. Onu bir ara yapacağım inşallah.
Evet. Vur abi yapalım ya bir ara.
Amcam elektrikçi bir de benim, biliyor musun? Ona da gidiyorum.
Evet.
Ama bir söyleyeyim, sizin arabanın arka detayına bayıldım ya. Harbiden arkadan araba çok seksi duruyor. Öyle bir görüntüsü var yani.
Evet abi. Çok güzel oldu maşallah.
Şimdi bir de aracın dedik arkasını bir inceleyelim. Uğur, sen bize aracın arkasını bir tanıt. Şu stopları nereden buldun?
Bu stopları ben arabaya aldığımda üstündeydi. Arkadaş çok aramış, benden önceki sahibi. O bir şekilde bulmuş. Sağ olsun bize de nasip oldu, bize geçti. Yani zaten bu reflektör detayı orijinal.
Reflektörün de hatasız ya, mis gibi duruyor yalnız ha.
Evet, yani ufak tefek ince çizikleri var ama yine de yaşına göre temiz.
Bu spoiler'ı şöyle iki kat değil de tek kat yapsaydın daha mı güzel olurdu acaba? Yoksa ne diyorsun onun hakkında?
Şimdi şöyle, şu altındaki siyah parça fiber döküm. Araca özel yapılan bir şey.
Tamam.
Bu üstündekini de ben kendim uydurdum.
He.
BMW serisinin bir spoilerı. Yani farklılık katayım dedim. Çünkü orijinal spoilerıyla kullanıyor herkes.
Yine de güzel güzel. Ben çok beğendim. Gayet güzel olmuş ya.
Ben aldığımda da orijinal spoiler üstünde yoktu. Bu şekilde bir çalışma yaptık.
Şu arka kısım beni benden alıyor. Ben araçların şu arkasına hasta oluyor şöyle.
Evet, şu arka difüzör kısmı gayet hoş duruyor.
Poposu çok güzel görünüyor.
Mesela bu arabayı paçalıksız kullananlar var, öyle sevenler var. Benim hoşuma gitmiyor. Şu orijinal paçalıklarıyla bence daha hoş.
Yok yok. Paça 10 numara duruyor. Bence de paça güzel duruyor. Şöyle kapı, direksiz kapıları da gösterelim ya. Onları göstermedik.
Şu direksiz kapıların güzelliğine baksana. Bak arka kapı döşemeleri falan hepsi maşallah tertemiz ya araç. Nazar değmesin arkadaşlar. Yorumlara da maşallah yazın yani. Maşallah eksik etmeyin. Şu şey şoför koltuğuna bineyim bakalım bir. Nasıl hissedeceğim içeride. Vallahi şu an bindiğin gibi direkt şey çalıyor yani aklımda hemen. No in Tokyo. <laughs> Vites de baksana vallahi su gibi gidiyor ha vitese. Sen bir şey yaptın mı vitesine? Ayar mı yaptırdın? Ne yaptın?
Yo, her şey orijinal ya.
Su gibi akıyor vallahi. Çok güzel maşallah. Klasik Japon kornaları. Araba güzel ya. Belki yarın öbür gün ben de bir Lantis'le karşınıza gelebilirim arkadaşlar.
İnşallah bekleriz.
He. Gelirsen zaten senin yanına geliriz artık.
Zaten Lantis aldım mı yanıma uğra.
Lantis bu videonun artık sonuna geldik yavaş yavaş. Biz Mazdacılar olarak Mazda'yı her zaman tavsiye ediyoruz. Ama bazı arkadaşların hep kulaktan dolma bilgilerle insanları kandırılmış diye düşünüyorum ben.
Evet.
Sorunsuz arabalar parçası da bulunuyor. Araştıran insan parçasını bulur abi.
Evet. Yani şu dönemde, şu 2025 yılında yani ben parçasını bulamıyorum diyen insan yalan söyler.
Öyle değil mi? Değil mi?
Araştırınca herkes buluyor yani.
Hep bir kulaktan dolma insanları korkutmuşlar yani. Şu güzel arabalardan mahrum kalmayın arkadaşlar. Bir Mazda'nız olsun yani. Ben bir gün inşallah bir MX-5 de alacağım. Öyle bir telif yemeyiz inşallah müzikten. Evet arkadaş şimdi mahalleye zıplat. Uğur sana teşekkür ederim bana videoda eşlik ettiğin için, aracını sunduğun için.
Kardeşim ayağına sağlık, hoş geldin. Bir daha beklerim seni.
İnşallah. Şimdi arkadaşlar videoda beğeni, yorum atın, kanala abone olun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Makinamız hazır. Şimdi Lantis'te buluşmaya gidebiliriz. Hadi bakalım. Reis de burada. Reis'le beraber bugün bir örnek giyindik. Şöyle deri ceketlere. Ses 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 ses. Bir bakalım bakalım. Sen bir ses versen oradan.
Ses ses.